Değerli velimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, gerçek yol gösterici bilimdir sözüyle bizlere eğitimin yönünü ve hedefini en güzel şekilde anlatmaktadır. Milli Eğitim Vakfı bin dokuz yüz seksen bir yılından bu yana işte bu istikameti rehber edinmiş, köklü yapısı ve istikrarlı duruşuyla ülkemizin eğitimine yön vermeyi ve geleceğe hizmet etmeyi en temel sorumluluk ve görev olarak kabul etmiştir. Gelirden ziyade değer üretmeyi amaçlayan bir kuruluş olarak çalışmalarını daima bu anlayışla sürdürmüş ve sürdürmektedir. Velilerimizin bizlere emanet ettiği her bir evlat, Milli Eğitim Vakfı için en kıymetli önceliktir. Bu sorumluluk deneyimli öğretmenlerimiz, kararlı yöneticilerimiz ve kırk dört yıllık vakıf birikimimizin ortak güvencesi altındadır. Çocuklarımızın güvenliği, mutluluğu ve başarısı her şartta önceliğimizdir. iki bin yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim yılına girerken Milli Eğitim Vakfı'nın temel yaklaşımını bir kez daha vurgulamak isterim. Çağdaş dünyanın gereksinimlerine uygun, donanımlı ve güçlü nesiller yetiştirme kararlılığımız sarsılmazdır. Bu kararlılık vakfımızın köklü mirası, velilerimizin desteğiyle yarınlara güvenle taşınacaktır. Yeni eğitim öğretim yılının öğrenci ve velilerimize sağlık, huzur ve başarı getirmesini temenni ediyorum. Çocuklarımızın güvenle, kararlılıkla ve umutla yarınlara ilerlemesi bizler için en büyük hedef ve en önemli yükümlülüktür. Bu süreçte bizlere duyduğunuz güveni daima kıymetli bir emanet olarak görüyor, gösterdiğiniz destek için siz değerli velilerimize saygılarımızı sunuyor, teşekkür ediyoruz.